Herkese merhaba. Bitcoin'i takip etmeye devam ediyoruz. Sayımlarımız, senaryolarımız gitgide olgunlaşıyor. Bu da bizim için yavaş yavaş işleme girme zamanlarının yaklaştığını gösteriyor. Birinci dalgadan ikinci dalgaya doğru gittiğimiz şu yapının bitmek üzere olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Ama tam olarak bitti mi ondan çok emin değilim. Zaman içerisinde göreceğiz ama şu andaki senaryo birimizde burada bir A, B ve C vardı ve C'ye gitmeye çalışan bir sayımın içerisindeydik. Burada da bir, iki, üç ve dört ve beş şeklinde bir ending diagonalle bu yapının gerçekleşeceğini düşünüyorduk. Biraz daha yakından bakalım. Şu an ikinci dalgadan üçüncü dalgaya giderken burada bir beşli yapı geldi. Hatta bu da bir leading diagonal. A, B, C yapıp A'yı oluşturdu. A, B ve C şeklinde inişini yapacak. Ve şu anda beyaz B'den C'ye indiğimiz kısımda şöyle bir ending diagonalle iniyor gibi. Peki bu ending diagonal nereye kadar inebilir? Ending diagonalin içerisinde saymak çok doğru olmayabilir ama bizim beklentimiz her zaman A dalgasının C dalgasına eşit olması. Ve böyle bir senaryo olursa da yirmi dört bin üç yüz noktasına kadar inmesini bekliyoruz. Tabi burada sıfır altı yüz on sekizde kalabilir, yedi yüz seksen altıya inebilir. Şu an için sıfır altı yüz on sekizde kalma şansı yok gibi görünüyor. Bu yapı bu şekliyle inerse sıfır yedi yüz seksen altılarda kalabilir. Çünkü ending diagonaller kısa kalabiliyor biliyorsunuz. Ve C'yi ona bakacağız ama şu anda görünen o ki bir saatliğe de inersek dördüncü dalgadan beşinci dalgaya ilerleyiş de tabii ki yine beş dalgalı olacak. Ancak bu inişte bir üçlü dalga görüyorum burada. Yani bir burasıysa burası bir üçlü dalga. Belki de dördüncü dalgadan beşinci dalgaya iniş de bir ending diagonal olabilir. Ya da dört bitmemiş olabilir. Videonun başında dediğim gibi bizim için önemli olan marketin olgunlaşması. Buraların oluşması için bekliyoruz. Beklemeye de devam ederiz. Bizim için sorun değil. Önemli olan olasılıkların azalıp senaryolarımızı aza indirgeyerek olası hareketi yüzdesini yükseltmek. Ve bu sayım içerisinde de burası bir ending diagonalle gidiyor. Belki dört biraz daha çıkacak ve burası genişleyen bir ending diagonal olacak. Onu bilemiyoruz. Ama dördüncü dalgaya bak baktığımızda da sanki burası bir W, X, Y şeklinde tamamlanmış gibi de görünüyor açıkçası. Şu şekilde.
Buranın da üstüne çıkamamış bir fiyat var. Ve şu anda da geri doğru gidiyor. Eğer burası bir ise, yani zam-, düşük zaman diliminde üç dalgalı gibi görünüyor da olsa düşük zaman dilimi bizi çoğu zaman yanıltabilir. Burası bir, burası iki ise üçün gelim, üçün gelme ihtimali olan nokta yirmi beş bin civarı. Ve burada da şöyle bir yapı görebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş şeklinde. Ve bu sayım içerisinde de ending diagonal bu şekliyle biter. Ending diagonaller biraz kısa kalabilir biliyorsunuz. Belki de burada bir şekilde kısa kalabilir. Üçüncü dalgamıza bakalım. Küçük bir dalga mı yoksa üçüncü dalgadan küçük var mı? Baktığımızda üçüncü dalga birinci dalgadan az da olsa uzun. Dolayısıyla bizim için sorun yok. Beşinci dalga istediği kadar uzayabilir. Şurada bire birine bile gelse yirmi dört bin dokuz yüz civarı bir yere gelmiş oluyor bu senaryo dahilinde. Şu anda senaryo bir gayet ihtimal dahilinde görünüyor. Zaten düşüşün devam edeceği bir günlüğe baktığımızda da henüz R S I'da da M A C D'de de trend çizgilerimizin üzerine çıkabilmiş değiliz. Dolayısıyla iki indikatör de senaryo bir ile uyumlu. R S I indikatörü biraz dönüyor gibi görünüyor ama M A C D trend devam sinyali veriyor. Dolayısıyla burada long pozisyonlara dikkat etmekte fayda var. Short açılabilir mi? Bir saatliğe baktığımızda şu andaki fiyatın olduğu nokta tepe noktalara yakın olduğu için şu kırmızı çizgi yirmi altı bin iki yüz dokuz bandını aşmayacak şekilde yüzde bir civarı bir risk edilerek belki burada bir short işlem denenebilir bu senaryo dahilinde. Bir de senaryo ikimiz vardı. Senaryo iki ikinci dalganın tamamlandığını söylüyordu Bitcoin için. Şurada bir dip görüldüğü, yani sıfır beş noktasına kadar inmese bile onun yakınında bir dip oluşturduğu üzerine kurulu bir senaryoydu. Ve W X Y ile gelmişti ve buradan bir, iki, üç, dört, beş şeklinde gidecektik. Bu senaryonun ihlal noktası şu alt dip nokta yirmi beş bin üç yüz elli. yirmi beş bin üç yüz elli aşağı yönlü kırıldığı takdirde gerçekleşme ihtimali ortadan kalkıyor. Ancak az önce söylediğim gibi indikatörlere baktığımızda trend devam sinyalleri devam ediyor ve yukarı yönlü kırılmış değil. Özellikle bir günlükte. Burada bir long açılabilir mi? Ben açıkçası indikatörlerden konfirmasyonlarımı almadan ve bir günlüğe geldiğimizde net bir şekilde göstereceğim. Biz burada bir iki düşünüyorsak daha önceki bir ikiye de baktığınızda şurada bir dip görüldü. Birinci dalganın başladığını varsaydığımız noktanın üstünde bir dip görüldü R S I'da. Aynı şekilde M A C D'de de.
Dolayısıyla buradaki bir ikide de benzer bir yapı görmek isterim. Bu noktanın üstünde bir yerden tamamlayıp yukarı yönlü hareketine başlamasını beklerim. Buranın altına inmesini R S I'de görmek istemem. Aynı şekilde M A C D'de de. Senaryo ikiye baktığımızda da şöyle dik gelen bir bir, sayılamayan bir bir. Genelde bu tür dik yapılardan sonra gelen iki ise eğer bu ikinci geri çekilmeden sonra şurada tekrar bir bir iki daha başlar. Yani, e, burada bir iki bir iki setup'ı söz konusu olabilir. Ancak bu bir diye düşündüğümüz, bu senaryo için düşündüğümüz birden sonra gelen yapıya baktığımızda da A B C'yi aslında net bir şekilde görüyoruz. Yani buranın bir iki sonrasında da devam etme ihtimali mevcut. Peki gider mi? Onu sayarak göreceğiz. Şu andaki yapının buradaki karmaşıklığı aslında buranın bir iki olmama ihtimalini de göz önünde bulundur diyor. Çünkü burası bir iki olsaydı ikiden hızlı bir şekilde bir tepki almak isterdim ben. En azından yani buralara kadar çıkmasa bile şuralarda daha dik momentumlu yapıları görmek isterdim. Şurada olduğu gibi. Neden? Çünkü bir bitip iki başlamış ve üç dalgası geliyor. Şuradaki dik momentumlu çıkıştan dolayı zaten bu da kullandığımız bir ikinin, ana senaryomuzdaki bir ikinin mavi üçüncü dalgayı oluşturduğundan emin oluyoruz. Emin oluyoruz derken olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyoruz. Şuradaki dik çıkış. Bu tam bir üçüncü dalganın başlangıcı. Bu bir üçüncü dalgayı oluşturan beşli dalga oluşturabilir ama fark etmez. Son, en nihayetinde bir büyük cycle'ın üçüncü dalgasının başlangıcı sinyali. Dolayısıyla senaryo ikide de burada dik bir çıkış gelmediği için buradan long'a girmeyi veya yukarı yönlü spot alım yapmayı çok gerçekçi bulmam açıkçası. Ben yapmamayı tercih ediyorum. Fiyat istediği kadar uçabilir. Sorun değil bizim için. Biz dipler veya tepeler tahmin etmeye çalışmıyoruz. Dipler ve tepeler oluşsun. Bunlardan emin olalım. Sonraki gidişatında senaryomuzun oturduğu yüzdede işlemlerimize girelim istiyoruz. Bizim tek derdimiz bu. Yani bu dipten alıp tepeden satmak yerine emin olduğumuz ara noktalardan alıp satabilmek istiyoruz. En azından benim işlem tarzım, stratejim bu. Senaryo üçe geldiğimizde de Bitcoin'de henüz ikinci dalga oluşmamıştı ve burada bir A, B, C, D, E yapısı geldiğini düşünüyorduk. Ve hatta şurası belki alternatif bir A olabilir. A, B, C, D, E yapabilir. Ve buranın A olabilme ihtimali de var. A, B, C, D, E yapıp burada bir üçgen yapı oluşturabilir diye düşünmüştük. Şu an daha paralel gidiyor gibi görünse de eğer burası bir A, B, C, D, E olacaksa çok yüksek ihtimal o noktaya evrilecektir diye tahmin ediyorum. Bu senaryo dahilinde de burası D veya B olsun hiç fark etmez. Şu andaki içinde bulunduğumuz yapı A, B, C ve bu şekilde de A ve C'nin İlk senaryodaki gibi birbirine eşit olmasını bekliyoruz ve yirmi dört bin üç yüz. Farkındaysanız son yapı için ana senaryosu farklı bile olsa son yapı için iki senaryoda gayet uygun görünüyor. Dolayısıyla bizim burada yapmaya çalıştığımız bu B'den C'ye gidişte buranın bir C hareketi yapması. Yani burası bir, iki, üç, dört, beş de yapabilir. Onu bilmiyoruz. Sayarak bakıyoruz. Şu andaki gidişatta da bir, iki, üç, dört, beş yapacak gibi duruyor. E'nin de kısa kalma ihtimali var. Belki de burayı bir A, B, C, D, E olarak etiketleyeceğiz. Eğer indikatörlerimiz ya da sonrasındaki gelecek hareketlerde bunun bir A, B, C, D, E olduğunu konfirme eder ise. Bu senaryoda bu şekilde Bitcoin'de gitgide olgunlaşan bir senaryo durumumuz var. Gitgide ikinci dalgaya yaklaşıyoruz. Yaklaştıkça da buradaki hareketleri net olarak ne olacağı ortaya çıkıyor bence. Ve buna göre de burada bir dibi etiketleyebildiğimiz andan itibaren, ki oluştuğu anda değil sonrasında etiketliyor olabileceğiz. Buradan sonraki çıkışta bir, iki, üç, dört, beş her ne yapacaksa ikinci dalgaların üçüncü dalgasının ikinci dalgasında belki de girmek istiyor olacağız. Onu zaman gösterecek. İşleme giriş noktalarını da net bir şekilde marketle paralel bir şekilde anlatıyor olacağım. Sorularınız ya da önerileriniz olursa lütfen yorumlara yazın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.